Selamlar. Maddeler halinde Spider-Man Homecoming filmini inceleyip yorumluyoruz. MCU'nun Örümcek Adamı önceki Sony filmlerinden farklı olarak neler yaptı, nasıl bu evrene giriş yaptı, Marvel ve Disney bize nasıl bir Örümcek Adam sundu, hepsini 8 maddede kısa ve net ele alıp hatırlıyoruz. Başladık bile. 1. Tam bir genç Peter. Peter bu filmde tam anlamıyla genç. Hal ve tavırları olsun, başarısızlıkları olsun, dış görünümü olsun, yaşı da 15 olarak açıkça belirtiliyor. 15 yaşında gerçekten genç bir örümcek adam izliyoruz. Bu da baba figürü olan Tony Stark gibi, bir dünya beceriksizlikler gibi, daha hareketli bir okul hayatı gibi çeşitli dinamikler sağlıyor. Filmin tüm çevresini şekillendiriyor. Kahramanlığın biraz egosal bir durum olduğunu da gösteriyor Örümcek Adam'ın bu hevesli, genç ve deneyimsiz ama bir yandan da görev için yanıp tutuşan hali. Mahallenin dost canlısı örümceği olmak onu kesmiyor. Kendini kanıtlaması, büyük işler başarması gerekiyor. Genç ve hazırlıksız, deneyimsiz olduğu için de sürekli batırıyor. Biz önceki Spider-Man filmlerinde dramatik New York caddelerinde gökdelenler arasında ağlarıyla süzülen bir örümcek adam görmeye alışkınken bu filmde arabayla olaya yetişmeye çalışırken vura çarpa giden bir örümcek adam izliyoruz. Ağı yetiştiremediği için koşması gereken bir Peter izliyoruz. Tüm bu deneyimsizliğine ve yetersizliğine rağmen mahallenin küçük işleriyle uğraşıp oranın insanlarına yardımcı olmak onun için yeterince erdemli bir şey değilmişse demek ki Avengers'a girmeye hevesli, daha büyük olaylara gitmeyi arzulayan bir halde. Lise falan geç bunları, ben başka bir yerdeyim diyecek kadar da egosunu belirgin ediyor karakter. İşte nereden baksam bu, özellikle genç bir süper kahraman için egonun kendini var etme çabasının ne kadar güçlü bir his olduğunu gösteriyor. Tabi bunu filmin sonunda Avengers'a katılmayı reddederek güzel aşıyor. Karakter bu ego savaşını, çatışmasını da kazanmış oluyor. 2. Okul hayatı ve Flash. Okul hayatı da diğer Spider-Man filmlerine göre oldukça canlı ve hareketli. Görmeye alışık olduğumuz fiziksel olarak güçlü ve zorba Flash karakteri bu filmde yok. Onun yerine zengin bir Hintli olan bambaşka bir Flash'ı görüyoruz. Bu Flash, hedehödö kabadayılığından ziyade gevezeliğiyle, yapışkanlığıyla ve parasıyla bizim Peter'ı zorbalıyor. Daha komedi yönü ağır basan bir karakter. Woke kültürüne sıkı sıkıya bağlı Marvel Disney'in ürettiği bu Flash aslında woke meselelerine biraz tezat bir karakter. Artık güç kaslı beyaz çocuklarda değil. Artık devir zengin, ağzı laf yapan, geveze Hintli çocukların devri ve bunlar Peter gibi daha Amerikalı insanları zorbalamaya başladı. Böyle bir anlam gayet rahat çıkıyor bu filmdeki Flash karakterinden. Bu örneği Trump seçim çalışmalarında kullanabilir yani. Tabi her anlamda diğer Spider-Man Flash'lerine göre daha sevimli, daha komik yapılmaya çalışılmış. Ne kadar zorba da olsa bir noktada mahzur görün abisi.
3. May Hala. Gerçekten farklı bir May Hala izliyoruz bu filmde. Önceki filmlere kıyasla çok daha aktif ve genç duran birisi ve Tony Stark da dahil olmak üzere 3 tane adam farklı zamanlarda ona resmen yazılıyor. Tony'ninki belki şaka yollu ama ima imadır. Önceki filmlerdeki May Hala'lara böyle bir imada bulunulabilir miydi? Özellikle ilk filmdekine. Amazing serisindeki nispeten daha genç yine ilk seriye göre. Artık Disney'in Spider-Man'indeki May Hala halkanın sonuncusu. Peter'larda, May Hala'larda zaman geçtikçe farklı serilerde gençleştiler. May Hala bu filmde çok da fazla gözükmüyor aslında. Ben amca draması da yok. Her haliyle daha çabuk açılan ve dinamik bir film bu sayede. Aynı May Hala'nın en dinamik, hareketli, eli ayağı tutan May Hala olması gibi. Böyle bir May Hala tercihinin en doğru açıklaması bu. Daha dinamik ve hareketli. Genç Spider-Man filmine daha dinamik ve hareketli genç May Hala. Tamamen uyumlu. 4. MJ. MJ'miz artık Mary Jane Watson değil, Michelle Jones. Bunun yanında çok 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 farklı karakterler. En farklı Spider-Man kız arkadaşı bu arkadaş ki bu filmde kız arkadaş durumları yok bile. Peter'ın havalı bir kızın peşinden koşması konseptini tekrar etmek için bu filmde de benzer bir karakter koymuşlar. Lakin ki o iş olmuyor ve adının MJ olduğu vurgulanan Michelle Jones karakteri ileriki filmler için göz kırpıyor. İleriki filmlerde bu kadar yok ama Michelle bu filmde acayip bir parodi karakteri. Öyle böyle değil. Ant-Man Quantumania incelemesinde bahsettiğimde nefret ettiğim sıkıcı idealist ergen karakteri konseptinin ironisi, parodisi resmen. Ve bence gayet güzel çalışıyor bu durum. Postmodern bir karakter resmen. Alakasız diyebileceğimiz laflar ediyor, anlamsızlığını vurguluyor. Ant-Man Quantumania'daki Cassie gibi karakterlerle adeta dalga geçermişçesine o poker face suratıyla alakasız yerlerde girip protestoya katılacağından falan bahsediyor. Ve biraz da unutturuluyor. İzlerken onu Peter'ın yanına sevgili anlamında yanaştırmıyoruz hiç. Havalı, Peter'ın peşinden koştuğu Liz tüm odağı kaplıyor. Ama filmin sonunda MJ göndermesiyle anlıyoruz ki devam filmlerinde Parker'ın sevgilisi Michelle MJ Jones olacak. 5. Stark ilişkileri. Tony Stark karakteri bu filmde öyle bir baba figürü oluşturuyor ki hiçbir karakterin adını sanını bilmesek, tiplerinden anlayamayacak olsak sadece diyaloglara ve hal tavıra bakarak bu adam bu çocuğun babası galiba deriz. Hatta Yeşilçam filmleriyle büyümüş bir teyze kesin bu çocuğun babası bu çıkacak bak görürsün deyip sessizce odaklandığımız sinema deneyimimizi baltalayabilirdi. Stark hiç görmediğimiz kadar nasihat verirken görüyoruz. Sürekli Peter'ı takip halinde, sürekli onunla ilgileniyor. Hatta şöyle bir şey ki bence biraz mantık hatası. Peter'ın en küçük şehir değişiminde, en küçük vukuatında bir şekilde olaya müdahil olan, nasihat verip denetlendiğini gösteren Stark, koskoca uçağa düşerken haberdar değil. Feribot ortadan ikiye yarılırken anında olay yerine damlayıp durumu kurtarabiliyor ama koskoca Avengers malzemelerini taşıyan uçak düşene kadar, Peter bir şekilde Vulture'ı paketleyene kadar ortada ne Stark var ne bir şey. Koskoca Stark uçağında bir takip cihazı, irtifa sensörü yok mu? En kötü bizim bildiğimiz Stark gider o uçağın yanında uçarak eşlik ederdi bir terslik çıkmasın diye.
O kadar değerli ve kötü ellere geçmemesi gereken materyal varken. 6. Kostüm. Kostüm ise bambaşka bir olay. Yine hiçbir Spider-Man filminde görmediğimiz bir kostüm tasarımı var. Peter kostümün emanetçisi gibi, Stark'ın askeri gibi. Kendi bir kostüm tasarlayacak halde değil. Diğer filmlerden de aşina olduğumuz uyduruk kostümü var eğer Stark'ın verdiği kostüm olmasa. Stark kostümü ise tam anlamıyla olay. Bir çeşit Iron Spider-Man olmasını sağlıyor aslında. İçindeki yapay zekasıyla, binbir çeşit savaş moduyla, dronlarla, takip ekipmanlarıyla Örümcek Adam olayını başka bir noktaya taşıyor. Hatta dedirtiyor, bunu giyen herhangi biri de Örümcek Adam olamaz mıydı? Bu soruyu da film akıllıca kullanıyor. Bir çatışma unsuru haline getiriyor. Bir anda Stark'ın elinden almasıyla kostümsüz, dımdızlak kalıyor. Kostümsüz bir hiçim diyor. Kostümsüz bir hiçsen zaten senin olmamalı lafı geliyor Tony Stark'tan. Bu da büyük güç büyük sorumluluk getirir lafının yerine geçer bu filmde bir noktada. Ve kostümsüz bir şeyler yapan Peter'ı izliyoruz. Moloz yanından kurtulup Vulture ile mücadele ediyor. Bu filmin dramatik anlamda en büyük odağı bu kostümsüzlük meselesinde. 7. Vulture. Öncelikle Vulture tam bir Spider-Man villain konseptine uygun. Lizard ve Dr. Octopus Spider-Man'in hocalarıdır. Green Goblin'le aileden tanışıktır. Venom'la da bizzat tanışıyordur. Electro, Electro olmadan önce bir Spider-Man hayranıdır ve onunla da tanışmışlardır. Spider-Man villainları bu şekilde Peter Parker'ın hayatında bir şekilde olan insanlardan oluşur. Konsepti budur. Hepsinin içinde bir miktar insanlık kalmış, bir şekilde kötü olmak durumunda olmuş kötülerdir. Kafayı yemişlik, kontrolü kaybetmiş olmak çok bariz. Octopus, Lizard, Venom, Green Goblin'de görünen özellikler. Hep Spider-Man'in empati kurarak bakacağı tipler. Hatta öyle ki Spider-Man No Way Home filminde tüm bu villainları en gri halleriyle görüyoruz. Vulture da öyle. Sevdiği kızın babası olmasıyla direkt Peter Parker'ın hayatında ve yakınından birisi. Özellikle de filmin başında yaşadığı aşağılanma ve hayal kırıklığını göstererek aile babası olması, aile geçindirmeye çalışması ve benzeri şeyler gösterilerek bu villain'a da Peter için kurulabilecek bir yan ve empati noktası oluşturulmuş. Spider-Man'in her zaman biraz depresif olmasına zemin hazırlıyor bu durum. 8. Disney Marvel Spider-Man'i. Bu gerçekten eve dönüş. Bir Marvel sinematik evren Spider-Man'i. Her yerden fışkıran Avenger imaları, en barizi televizyondan çıkıp konuşan Kaptan Amerika. Önceki Marvel filmlerinden referans alan Vulture ve ekibinin topladığı savaş materyalleri. Ortada hep bir Tony Stark muhabbetinin dönmesi. Bu filmin önceki Spider-Man filmlerinin aksine tam bir Marvel filmi olduğunu gözümüze sokuyor resmen. Bu yıllardır Marvel tarafından filme alınamayan Spider-Man için aslında bir zafer sancağı gibi. Tüm bu diğer filmlerle aşırı farklılıklarının ana sebebi de bu. Ana sebep bu, diğer bütün sebepler bunun etrafında şekillenen, duruma ayak uyduran şeyler. Çünkü Spider-Man bu sefer Sony'den taşınıp kendi evine döndü.
Bu sinematik evrene de hızlı bir giriş yapması için bu evrene dair öğeler fazlasıyla gözümüze sokuldu. Tony'nin altında çalışan bir Spider-Man gerçekten genç bir Spider-Man olmalıydı. Genç Spider-Man'in May halası da genç olmalıydı. Arkadaşları da buna göre şekillenmeliydi. Ortam da öyle. Aslında çıkış noktamız örümceğin evine dönmesi. Filmin isminden de gördüğümüz gibi. İncelememiz bu kadardı. Videoyu sevdiyseniz beğenebilir, takip etmek istiyorsanız abone olup zile tıklayabilirsiniz. Görüşmek üzere.